Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Kusura bakmayın sayın seyirciler, size saygısızlıktan dolayı değil, tamamıyla tehlikeli bir yaratık üzerinde konuştuğumuzdan karşıma çıkma ihtimaline karşı kendimi güvenceye alma adına bu şekilde sorularımı ileteceğim. Evet Fatma Hanım. <clears throat> Efsanevi Koca Ayak ve Van Gölü canavarından sonra Selçuk İnsanı vakası kamuoyuna bomba gibi düştü. Halk tedirginlik içinde. Bu keşfi yapan Fatma Hanım yanımızda. Evet Fatma Hanım.
Maalesef.
Nedir Selçuk İnsanı? Nereden çıkmıştır bu?
Hakikaten nedir Selçuk İnsanı? Tam olarak biz de çözemedik. Hala araştırıyoruz. Sadece yeni bir tür olduğunu keşfettik. Aslında asırlardır aramızda yaşıyormuş. Sadece biz fark etmemişiz. Ben görülmeyeni, duyulmayanı sizler için keşfettim, araştırdım, getirdim.
Teşekkürler. Peki, araştırmalarımız sonucunda hayret uyandırıcı birçok bulgu etmişsiniz. Mesela Selçuk insanın esas doğal ortamı olan bataklıklarda yaşamış. Doğru mudur?
Tabii ki. Hatta ben resimlerle açıklayacağım size.
Evet.
Şurası yaşadığı yerin Google görüntüsü.
Evet, görüyorsunuz.
Gördüğünüz üzere.
Hı hı. Çok tehlikeli bir alan.
Evet.
Sarı çizgilerle çevrilmiş, karantinaya alınmış bir alan.
Karantinaya alınmış bir alandır şu an.
Evet.
Daha yakından göstermek gerekirse. Hiçbir şeyden korkmadık. Yuvasına kadar gittik. Buralarda yaşamış.
Oo, inanamıyorum, inanamıyorum. Nasıl bir cesarettir bu?
Bataklık, iğrenç.
Evet, evet.
Yani medeniyetten uzak, insanlık dışı, iğrenç, pislik içinde yaşamlarını sürdürmüşler yıllar boyu.
Ve uzak. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı.
İçler acısı.
İşler acısı. Elinizde bir fotoğraf daha var. Aslında onu da gösterirsek daha detaylı.
Evet, bu daha da yakından.
Evet. Aman yarabbim. Bulaşma ihtimali çok yüksek. Evet Fatma Hanım.
Halkımızı uyarmalıyız bunlara karşı.
Evet. Peki Fatma Hanım. <clears throat> Atalarının daha sıcak yerlere göç etmesiyle birlikte yavaş yavaş uygarlık belirtileri başlamış anladığımız kadarıyla. Doğru mudur? Evet.
Elimdeki resimde göreceğiniz üzere Selçuk insan ataları kendi çaplarında da olsa yaşadıkları bataklığı güzelleştirme çabasına girmişler ve böyle atalarının heykellerini resmetmişler.
Evet. Peki en yakın atası hangisi Fatma'nın burada?
Biz mitolojik olarak baktığımızda en yakın burası duruyor.
Bundan sonra Selçuk insanının
Evet, o kendi yaşadıkları ortamda bir süre sonra tüm çamuru kullanıp heykel yaptıkları için tüm bataklıkları kurutmuşlar.
Bir süre sonra, evet.
Doğaya, evet.
Bir süre sonra göç etmek zorunda kalmışlar. Çünkü artık doğal ortamları yok olmuş. Yani gittikleri her yere zarar veriyorlar. Geçtikleri her yer kuruyor.
Yani insan içine karışmışlar değil mi?
Feci bir şey. Evet, şimdi tehlike altındayız.
Çok tehlikeli. Evet. Uygarlaşma ile birlikte görüntüleri ve gitgide değişmiş. Şekilleri değişmiş, görüntüleri değişmiş. Ama şu bebeklik ve çocukluk hallerine bakar mısınız?
Sizdeydi sanırım onlar.
Evet, ben şimdi göstereceğim. Halkımız çok galyana gelebilir. Sakın galyana gelmeyin. Evet, görüyorsunuz. Onca sene çocuklarımızla birlikte yaşamış. Ama ufak bir tebessüm var üzerinde. O da sanırım gerçek dışı, sahte, değil mi Fatma Hanım?
Sahte timsah. Evet.
Evet, görüyorsunuz. Çok tehlikeli. Ve tehlikeli. Evet. Resmimiz bu kadarmış.
Evet.
Sanıyorum Yeşilçam'dan bile rol almış.
Evet, tabii ben onları da getirdim size.
Evet. Hı hı, hı hı. Yeşilçam'da. Evet, evet. İlk sineması, ilk filmi. Gördüğünüz gibi Bataklık Bülbülü.
İçimize o kadar sızmış ki artık filmlerde bile rol almaya başlamış.
Evet, evet, evet. Sanırım ikinci filmi de hemen şurada.
Evet, burada.
Bu biraz ürkütücü, halkımız için tehlikeli.
Evet.
Bataklık, lanetli bataklık. Evet, lanetli bataklık.
Evet, gördüğünüz üzere şunu da ben alırsam.
Tabii.
Tema hep aynı, bataklık.
Evet.
Yani özlerini hiç kaybetmemişler.
Hı hı.
Bir ana vatana özlem var. Bunu hep resimli filmlerinde göstermişler.
Evet. Peki buna ne diyorsunuz Fatma Hanım? Lanetli bataklık. Kan revan içerisinde, bataklık içerisinde. 18 yaş sınırı getirilmesi gerekmiyor mu bunun?
Bence 18 yetmez, 48, 58 hatta kimse izlememeli.
Sonsuza kadar gider diyorsunuz. Peki.
Tabii ki.
Bırakalım bunu da. Peki şurada bir tabak gördüm. O tabaktaki nedir Fatma Hanım?
Evet, ona getir. Biz henüz tam olarak tanımlayamadık, çözemedik.
Peki içeriği nedir? Yani
İçeriği bataklıktan alınmış çeşitli besinler, çamur.
hı hı, hı hı, hı hı,
Yani bizim yanına bile yanaşamayacağımız kokusundan, iğrençlikten.
hı hı, hı hı, hı hı. Daha fazla göstermeyelim isterseniz.
Evet, bir bulamaç halinde.
Evet, yani halkımız midesi iğrenmesin, bulanmasın, kusmasın sonra.
Evet. Yazık.
Neyse, yazık olur.
Yazık.
Evet, Fatma Hanım.
Peki şimdi son söyleyeceğiniz bir şeyler var mı? Ondan sonra halkımıza dönüp halkımızla olan röportajları alacağız.
Evet, ben son olarak halkımızı uyarmak istiyorum. İçimizdeki bu tehlikeyi görsünler. Yaşadığımız ve yaşayacağımız sıkıntıları buradan artık tahmin edebilirler. İçimizde bir yerlerde, önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda, her yerde bunlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
İnanın ben korkuyorum sokağa çıkarken.
Fatma Hanım, çok teşekkürler. Şimdi halkımıza döndük ve halkımıza dedik ki Selçuk insanı kimdir, nerede ve nasıl gördünüz, ne yer ne içer? Az sonra.